Kesinlikle bir şey söylemedi ki bize.
Bir hafta içinde her şey
Sözleşmeye gittik. Daha sonra kesin bir şey söylemedi. Söylemedi ki.
Şimdi müteahhit değişmiş.
Öyleymiş herhalde. Daha çok yani. Ben noktayım orada. Çok 3-4 yıldır kira veriyorum ben.
Çok doğru bir söz
Müteahhit değişmiş. İsmail Durkun, esnafım aynı zamanda. 2019 Aralık ayında 333 adet konut yapılacağı söylendi. Biz de buna o günün şartlarında 890 TL gibi taksitlerle olacağı için başvuru yaptık. Fakat bu gelinen noktada fiyatların 10 kat 10 kat arttığı anlaşılmıştır. Bunun yanında KDV'nin %10 olması, evin ana parasının memur maaşına endeksli olması gibi, evlerin metrekarelerin düşürülmesi gibi birçok sıkıntıyla karşı karşıya kaldık.
Şu anki halini okuyup aradaki farkı anlatmak gerekiyor yani. Talep toplandığında 0.49 10 katı.
Evet.
Tunağan Zeyrek. 2019 yılında TOKİ için talep ettiğimizde şartlar çok farklıydı. 2023 yılına geldiğimizde şu an evler teslim edilme aşamasına geldiğinde önümüze konulan sözleşmedeki durum çok farklı. Talep toplanma aşamasındayken 0.49'dan kredi kullandırılacağı, ödemelerin sabit olacağı, 240 ay vade olacağı söylendi. Ve buradaki herkes bu duruma göre bir talepte bulundu. Ben bu evi evet bu şartlarla almak istiyorum dedi. Ama bugüne geldiğinde 60 ay vade kısaldı. Evlerin fiyatları haddinden fazla şekilde arttı. KDV oranı %1'den %10'a çıktı. 2023 Mayıs ayında öğrendiğimiz kadarıyla TOKİ 0.49 oranında kredi kullanımı kanunu kaldırmış. Ama kanunun geriye işlememesi gerekmekte bence. Bu hukuka aykırı, temel hukuka da aykırı. Yani biz şu an bu konuyla ilgili mağduruz. Evin total fiyatı ile ilgili de mağduruz. KDV oranı ile ilgili de mağduruz. Metrekaresi ile ilgili de mağduruz. Bu mağduriyetin TOKİ tarafından veya yetkililer tarafından giderilmesini talep ediyoruz.
Vergilerin %1'de %1 iken %10'a çıkması, ondan sonra memur maaşlarımıza endeksli olmaması. Yani biz bunları talep ediyoruz. 240 ay vadeli derken 180 ay vadeye düşürüp bunu uzun vadeye taşımak istiyoruz. Yani bu gerçekten yani halkımız için, bu ev sahibi olmak isteyen insanlar için yani ben yani kendi şahsım adına uygun görmüyorum. Onlar da aynı. Biz buraya toplanmamızın nedeni bu. Arkadaşlarla hep beraber herkesin şikayeti aynı. Yani biz üstümüze olan TOKİ olsun, işte üst mertebeler olsun, bunlarla bize yardımcı olmalarını istiyoruz.